Merhaba arkadaşlar, okulların tekrar kapanıp kapanmayacağı Omikron varyantı nedeniyle gündeme geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamalar aileleri ve öğrencilerin de kafa karışıklığı yaratırken Türkiye'nin 5 ülkeye kapılarını kapatmasıyla yaşanan son gelişmeler merak ediliyor. 2021-2022 eğitim öğretim yılın birinci dönem okullarda tam kapasiteli eğitimle devam ederken öğrenciler 15-19 Kasım tarihleri arasında ilk ara tatile girmişti. 22 Kasım tarihinden itibaren ise yüz yüze eğitim kaldığı yerden devam ederken yeni mutasyonun Güney Afrika'nın ardından Belçika, Hong Kong ve İsrail gibi ülkelerde görülmesi sonrası ilk olarak 18 milyon öğrenci ve 1.2 milyon öğretmenin görev aldığı okullara çevrildi gözler. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce yaptığı açıklamalarda okulların kapanmayacağını net bir biçimde ifade ederken yaşanan son gelişmelerin ardından okulların kapanmasından çok 15 tatilin öne çekilmesi üzerinde duruluyor. Peki okulların 15 tatilin erkene gelme ihtimali var mı? Ülkemizde omikron varyantının görülmesiyle beraber yeni tedbirlerin alınması muhtemelen kaçınılmaz olacak. Bu da bununla beraber aslında okulların da tekrardan tabii ki gündeme gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Yani okullarıyla alakalı tedbirler elbette gündeme gelecektir. 15 tatilin erkene çekilme ihtimali ilk öncelikle gündeme gelecektir ki 15 tatil erkene çekilme ihtimali üzerinde duruluyor. 15 tatil erkene çekilirse ardından okulların açılıp açılmayacağı da tabii ki bu da soru işareti. Baktığımızda birçok ülkeye yayıldı. Avusturya, Almanya, İngiltere gibi daha birçok Avrupa ülkesine yayıldı, yayılmaya devam ediyor. O nedenle çok tehlikeli bir varyant diyebiliriz. Videomuzun da sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.